Trafik kazası. Femur ve klavikula kırık. Hasta şokta, iç kanama olabilir.
Nabız!
otuz sekiz hızla düşüyor. Solunum düzensiz.
Hastayı entübe edelim. Ameliyathaneye de haber verin. Tamam. Hastayı ameliyathaneye götürebilirsiniz. Acele edin. Benim nöbet bitti. Hastayı sen takip edersin değil mi?
Tabii tabii şey Ezgi bir şey söyleyeceğim. Bir kez daha yemek desem sen yine hayır mı dersin bana?
Sence Gökay?
Yılmak yok.
Ne diyeyim o zaman? <laughs> Yemek de yok o zaman. Hadi ben gittim.
Aşk, inadına aşk.
Sen...
Ben?
Seni tanıyorum. Bir dakika, bir dakika.
Hiç sanmıyorum.
E boşuna mı çarpıştık? Bu bir işaret olmalı. Ya lütfen. Seni nereden tanıdığımı bulmadan gitme.
Beni tanımıyorsun. Boşa düşünme.
Buldum, buldum. Bir dergide gördüm seni, eminim. Sen modelsin değil mi?
Bu da yeni numaranız mı? Çok aptalca.
Aptalca mı dedin? Ya gerçekten ben seni tanıyorum.
Hı hı. Tabii, tabii. Tutmaz bu numara. Benden söylemesi Deniz Bey.
Sen beni tanıyor musun?
Aa, sizi kim tanımaz? Zamparalıklarınız her gece ekranlarda Deniz Aras.
Bana hareket mi çekti o? Geldim Burcu, geldim. Trafik vardı. Tamam. Yalın hoşbeş yapana kadar ben yukarıda olurum.
Oha! Oha ya! Tepeme çıksaydın ya!
Sen.
Ne var sen sen? Dikkatli kullansana şu arabayı.
Bana bak, sen beni mi takip ediyorsun?
Ne? Ben ne takip edeceğim seni be?
Geç kalmış olmasam bunun hesabını çok fena alırdım da. Of!